Hollywoodtürke filmiyle ismini duyuran sevgili Murat Ünal en son Haziran ayında bizimle beraberdi. Şimdi tekrar kendisi burada. Bakalım filmin gidişatı nasıl? Hoş geldiniz. En son Haziran ayında buradaydınız. Bayağı zaman oldu. O günden bugüne neler değişti? Önce filmin konusunu sizden bir alalım.
Evet, e, Hollywood Türk'ü, e, orada bir Türk var, ben oynuyorum o Türk'ü. E, e, hiçbir rol alamıyor oyuncu olarak. E, onun için bir gün e, İtalyan olarak kendisini satıyor. E, orada da e, bir Alman kızla beraber olmak istiyor. O Türkleri hiç sevmiyor. İşte öyle bir konu. E, sonunda çok komik şeyler oluyor. <laughs>
Ben şahidim, ben filme baktım çünkü sevgili seyirciler. Aynı zamanda da e, Almanya'da yaşayan Türklerin bazı problemlerini de yansıtan bir film olmuş. Güzel bir film olmuş. Nasıl reaksiyonlar aldınız seyirciden?
E, onlar çok sevdiler filmi. E, sizin aynı dediğiniz şeyleri e, söylediler bana. Yani çok zevkli ama bir de çok e, e, ön yargılara ş- anlattığım şeyleri onlar da gördü. Yani Almanlar ve Türkler çok beğendiler.
Ben de şöyle bir tespitte bulunmak istiyorum. Ee, birçok yere gittiniz, birçok şehire gittiniz gala için. Galada şöyle bir olay yok mudur? Hani insanlar genelde galada, yani oyuncular seyircilerle birlikte filmi izlemek için galaya giderler. Ama aslında asıl olan filmi izlemek değil de seyirciyi izlemek değil midir? Hani onların reaksiyonunu. Böyle bir şeyi hiç yakaladınız mı kendinizde?
E, evet, ben şimdi elli kere değişik şehirlerde de e, filmi seyrettim. E, çok sefer sadece reaksiyonları almak için e, orada oturdum. Çünkü ben filmi zaten bilmem beş yüz kere seyrettim. Ama sadece nerede gülüyorlar, ne zaman gülüyorlar, bazen çok ilginçti. Bazı şeyler e, şehirlerde öbür konuların üstüne çok güldüler. Öbür şehirlerde e, değişik, yani çok değişik reaksiyonlar aldım.
Farklılıklar oldu yani.
Evet, o, o çok e, e, güzeldi, çok e, ilginçti ve onu ben çok seyrettim. Yani çünkü güzel, yani insanlar gülüyor mu, doğru yerlerde e, doğru reaksiyonları al- alabildim mi, onları seyrettim tabii.
Bu tabii ki bir dahaki filmler için sizin için aslında bir tecrübe oldu. Peki e, süreci soracağım size. Birçok şehirlere gittiğinizi söylediniz ekiple beraber. Bu şehirlerde yaşadığınız zorlukları anlatır mısınız bir de? Bir de şunu sormak istiyorum. Filmden önce filmi yazarken böyle zor bir sürecin sizi beklediğinizi hiç tahmin ettiniz mi?
Ah, o kadar zor olduğunu zannetmedim ama e, biraz zorluk ol- olacaktı tabii ki. Çünkü paramız yoktu, e, net yani Sender yoktu, e, Förderung yoktu, hiçbir şey yoktu. E, Hiçbir destek yoktu. Onun için tabii ki zor olacaktı. Ama e, o kadar zor zorunu <laughs> zannetmedim.
Zorluğa rağmen.
Evet. Em, şimdi öbür soru neydi? <laughs>
Öbür soruyu ben de unuttum sevgili seyirciler. Şunu sordum, yani bu sürecin böyle zor olacağını tahmin ettiniz mi ve neler yaşadınız bu süreçte? Neler yaşadınız bu zor süreçte?
Evet. Aslında ben ekiple beraber çok gitmedim. Aslında bütün Almanya ben tek başıma gezdim. Eee, on iki bin kilometre e, gittim e, altı haftada, altı sekiz haftada. E, ama çok şeyler öğrendim yani. E, çok em, çok sıcaktı ilk önce bu a- galiba Alman.
Yazın çekildi değil mi?
Evet, yazında galiba yüz e, yıldan beri en sıcak e, yazdı bu.
Almanya'nın kaynadığı günlerden bahsediyoruz. Evet.
Evet, e, onun için tabii ki çok zordu insanları e, sinemaya götürmeye. <laughs> Yani çünkü hiç kimse bu, bu havada e, sinemaya gitmek istemedi. E, o zordu. E, ondan sonra e, bazı yerlerde de e, bizim e, posterimiz yoktu. Yani çok öyle şeyleri gördüm ama yine de e,
Yeterli desteği bulamadınız diyebilir miyiz aslında?
efendim?
Yeterli desteği bulamadınız diyebilir miyiz diğer insanlardan?
E, onu tam anlamadım.
Unterstützung.
Aa, em, yani e, z- <laughs> bilmiyorum aslında çok zordu. Ee, ama ben böyleyim işte. Kendim yineden yineden çalıştım çalıştım. Şimdi film yine çıkacak sinemaya e, Kreuzberg'de. Onun için ben devam ediyorum sadece.
Azimle çalışıyor yani aslında bu kadar zorluğa rağmen. Peki Teil zwei, yani ikinci kısmı gelecek mi? Ya da şöyle sorayım, bambaşka bir filmle de karşımıza çıkabilir misiniz?
İkisini düşünüyorum. Şu anda herkes filmi e, seyrettikten sonra ne zaman e, ikinci bölüm çıkacak onu soruyordular. E, ben de ikinci bölümü çekmek istiyorum ama düşünüyorum tabii ki e, bunu mu çekelim, öbür bir filmi çekelim mi? Şu anda düşünüyorum e, buna bir em, em, şey Mart'ta falan bileceğiz. O zamana kadar e, düşüneceğim, yazacağım. Ama aslında Hollywood Türkiye ikiyi sevmek, e, severek yaparım yani bilmiyorum ama şu anda düşünüyoruz hangi film olacak.
Peki şunu söylemek istiyorum. Az önce havalar sıcak dediniz, insanlar pek sinemaya gitmek istemiyor dediniz. Doğru ama şu anda kış. Mevsimlerden kış sevgili seyirciler, tam sinema dönemi. Yani bu havada, bu soğukta ne yapacaksınız bilmiyorum. Böyle güzel bir film varken bence kaçırmayın derim. Kaliteli de bir iş olmuş. Ben şahidim, ben galaya gittim. <laughs> O yüzden bir de çekiliş var, ondan bahsetmek istiyorum. Nasıl bir çekilişten bahsediyoruz Hollywood Türkiye için?
Um, şey ikinci bölüm mü yoksa? Aa şey evet e, e, zwei mal zwei iki tane e, yani e, zwei mal zwei Freikarten e, Trember App'le e, yenebilirsiniz. Yani sadece App Store veya da e, Google Play Store'a gidersiniz. Orada Trember App e, download'un. Ondan sonra katılıyorsunuz ve biraz e, Glück. <laughs> Biraz şansla beraber e, yenebilirsiniz.
Şans.
O e, ne zaman gösteriyoruz? on altıncı Kasım'da mı? E, Aralık bu ay pardon. <laughs> Aralık'ta sechzehnten Dezember e, Movimento Sinema'da gösteriyoruz. Ben de orada olacağım. Yani e, beklerim. <laughs>
Peki şansınız bol olsun sevgili seyirciler. Bu fırsatı kaçırmayın. Son olarak hırkanıza değinmek istiyorum. Çok enteresan bir hırkayla karşı karşıyayız sevgili seyirciler. Arkanıza döner misiniz? Ya işte böyle. <laughs> Neredendir bunun bir hikayesi var mıdır bir öğrenelim.
Evet, bunu bir arkadaşın kız arkadaşı bana hediye olarak yaptı. Çünkü o böyle şeyleri yapıyor. Ve ben biraz reklam yapmak istedim. Çünkü her zaman bu ceketle film için reklam yapabiliyorum. <laughs> Ve çok sevindim işte.
Adeta yürüyen bir afiş gibi kendisi. İnanılmaz bir şey. Güzel bir fikirmiş gerçekten, çok beğendim. Seyircilerimiz de çok beğenmiştir eminim. Son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler var mıdır?
Ee, önce size çok teşekkür ediyorum. İkinci kere e, buraya geldim. Çok seviyorum buraya gelmeyi. Ee, ve sizi bekliyorum. E, Movimento Sinema'da, Kreuzberg'de e, on altı Aralık'ta e, severek beklerim sizi. <laughs>
Peki biz de çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Sizi ağırlamaktan mutluluk duyduk. Vaktinizi ayırdınız. Son olarak Hollywood Türk'ünün fragmanını izliyoruz sevgili seyirciler.
Ich möchte ein großer und bekannter Schauspieler werden.
Ich scheiße in deine Mutter, lan!
Das ist nicht echt.
Ähm, kein Türke würde sagen, ich scheiße in deine Mutter.
Herr Kackficker.
Katschfikir.
Wie auch immer, das reicht.
Als Türke darfst du nur Drogendealer oder Muslim-Terrorist spielen. Und wenn ist nicht das, dann du bist schwul.
Ich soll ein Video über einen Migranten aus der Arbeiterklasse erstellen. Aber am Ende melden sich ja dann doch nur lauter Türken und da habe ich definitiv keinen Bock drauf.
Ihr müsst mir dabei helfen, meine erste große Rolle zu spielen. Die zeige jeder.
Wer ist der Präsident von Italien?
Es ist Silvio Bär.
Nee, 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 Mann.
Hm, irgendwas mit einem...
Ja.
Mussolini. Silvio Mussolini.
Hay anasını satayım ya, das war der ya. Bunga bunga Silvio Mussolini.
Kein Schweinefleisch essen, aber leben wie die Schweine.
Ich mache Scaloppine lieber mit Schweinefleisch.
Mann, Schwein essen ist doch mega haram. Weißt du, ob das ein Halal-Schwein war?
Was ist ein Halal-Schwein?
Ein Schwein, was kurz vor der Schlachtung zum Islam konvertiert ist.
Dein Ernst, Digga?
Mach nie Geschäfte mit Türken.
Abicim, bu herif Türkçe anlıyor mu?
Lan Türkçe anlamıyor, o kadar küfür ettim ibneye. Türk olsa tepki verirdi. Değil mi ibne? Şimdi siktirin gidin.
Wie bitte?
Ich habe nur auf Türkisch schönen Tag noch gesagt.
Und dann auch von mir ein herzliches Siktirin gidin.
Von mir auch. Siktir gidin.
Alper, wie bei Al Pacino.
Bist du Türke?
Nein, ich bin Mexikaner.
Echt?
Nein, ich bin Türke.
Ugh.